Rüzgarın ıslık çaldığı gecelere karışıyor acının vaveylası. Veryansın eder ağrılı hüzünlerin sancısı. Çırpınıp dururken özgürlüğe aşık acılar. Çarpar durur kaburgalarımın soluna soluna. Umutlar leyla, hayaller paramparça. Acılar hakkını vere vere okur canıma. Sukunetime hürmetim bil, bil ki sabrımın hatırına. Gözlerimin ferinde cemaline bir açlık. Kirpikler usanmış, her bir teline binmiş tonlarca ağırlık. Tam şafakta vurur şakaklara. Kafam, kafam dağınık be, can paramparça. İşte, işte böyle, bugünlerde meşguliyetimsin sen benim be. Meşguliyetimsin. Sendeyim. Ben senim. Artık kim beni tanır be? Artık kim beni tanır? Doğrudur. Doğrudur, şiirlerce kınadım seni. Satır satır. Islah olmadı bu nasıl şey çetrefilli be? Bu nasıl bir şey çetrefilli? Kınadıkça, kınadıkça kanıma karışır. İçimdeki isyanı diri tutan nöbetçi gibi. Gece 3-5 nöbetlerinde kapanmaz gözlerim. Lan kıymık batmış gibi. Ah. Başka rollerin figüranları kurtaramaz ki beni. Sen, sen bilmezsin bunu şimdi. Doğrudur. Beni en çok yangınlar tanır.
Sevdaya sadık olmak aşkın ilmidir. Sayfalar arası hep senden sonrası be. Durur hep tam ortasında bir hasret ayracı. Kelimelerin tutup kabzasını, kışkırtarak vurgunların alasını. Ciğerlere yangınlar peydahlanır. Şimdi, şimdi beni kim tanır be? Şimdi beni kim tanır? Doğrudur. Doğrudur beni. Beni en çok vuranlar tanır. Beni en çok vuranlar tanır. Tartaklanırken vaktin küfesinde elbette bir avuç toprak olacağız nihayetinde. Üstelik alıp payıma düşen bu mezalimi kaburga altına musallat yangınlarda gelecek ardın sıra benimle. Şafak vakti. Ulan, ulan şafak vakti vurur şakaklara şakaklara. Döne döne, döne döne. Gözümde tüten hasret. Hayalin, hayalin cemalinde. Hayalin cemalinde. Ben senim, sendeyim, sendeyim. Artık beni kim tanır ha? Artık beni kim tanır? Doğru, doğrudur. Beni en çok yangına düçar olmuş sevdalılar tanır. Ah, sancılı bekleyişlerime hürmetim be. Sancılı bekleyişlerime hürmetim. Müebbet yediren üstüme sinmiş kokun hatrına, canımdan bezmiş canımın ağırlığıyla. Susmalı o vakit. Susmalı o vakit. Bir şeyler söylemenin aklı kalmadı bende. Beni artık kim tanır be? Artık beni kim tanır?
Beni en çok biliyor musun? Beni en çok anlayanlar tanır. Anlayanlar tanır. Demiş Bahar Büke, Büke, Büke.